Değerli izleyenler, Şanlıurfaspor'umuz yüzümüzü güldürmeye devam ediyor. Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Beyaz Grup'ta şampiyonluk mücadelesi veren Şanlıurfaspor, bugün deplasmanda karşılaştığı grubun güçlü ekiplerinden Anagold 24 Erzincanspor'u 2-1 mağlup ederek galibiyet zincirine bir yenisini daha ekledi.
Ligde aldığı galibiyetlerle şampiyonluğa koşan Şanlıurfaspor geçtiğimiz hafta kendi evinde İnegölspor engelini 8-0'lık skorla geçerek haftanın takımı seçildi. Bu kez deplasmanda oynadığı şampiyonluk iddiası bulunan Erzincanspor karşısında üstün bir futbol sergiledi. İlk yarıya hızlı başlayan Şanlıurfaspor maçın 12. dakikasında Mehmet Kurt ile 1-0 öne geçti. Golden sonra rahat bir nefes alan Şanlıurfaspor kalesinde açıklar vermeye başladı. Maçın 28. dakikasında Erzincanspor Samet Karakoç'un attığı golle durumu 1-1 yaptı. Şanlıurfaspor kalesinde gördüğü beraberlik golünden sonra oyuna yine ağırlığını koydu. Maçın 37. dakikasında Kemal Rüzgar'ın attığı golle durumu 2-1 yaptı. İlk yarı bu skorla tamamlandı. Müsabakanın ikinci yarısında her iki takımın etkili atakları oldu. Şanlıurfaspor birçok gol pozisyonundan yararlanamadı. İkinci yarıda gol olmayınca Şanlıurfaspor deplasmanda Erzincanspor'u 2-1 mağlup ederek puanını 50'ye çıkartarak bir engeli daha geride bıraktı.